Pokemon onar ritmik sayma trenine hoş geldin. Önce ileriye sonra geriye sayacağız. Hazır mısın? Başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Pikachu, harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Güzel. Şimdi geriye. Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi baştan alalım. Hazır mısın? Başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Pikachu, harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Güzel. Şimdi geriye. Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi baştan alalım. Hazır mısın? Başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Pikachu, harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Güzel. Şimdi geriye. Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi baştan alalım.
Hazır mısın? Başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Pikachu, harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Güzel. Şimdi geriye. Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi baştan alalım. Hazır mısın? Başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Pikachu, harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Güzel. Şimdi geriye. Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi baştan alalım. Hazır mısın? Başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Pikachu, harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Güzel. Şimdi geriye. Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi baştan alalım.
Hazır mısın? Başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Pikachu, harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Güzel. Şimdi geriye. Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi baştan alalım. Hazır mısın? Başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Pikachu, harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Güzel. Şimdi geriye. Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi baştan alalım. Hazır mısın? Başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Pikachu, harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Güzel. Şimdi geriye. Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi baştan alalım.
Hazır mısın? Başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Pikachu, harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Güzel. Şimdi geriye. Başla. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi baştan alalım.